Nurala Göktürk bin dokuz yüz elli yedide Doğu Türkistan Yarkent vilayetinde dünyaya geldi. O dünyaya geldiğinde babası Seyit Abdulveli Han Hoca Çin zindanlarında işkence çekmekteydi. Son olarak bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Kızıl Komünist Çin Devleti tarafından istila edilen vatanları Doğu Türkistan'dan hadsiz zulüm ve işkenceden dolayı göç etmek zorunda kalan ailesiyle birlikte bin dokuz yüz altmış birde kafileler halinde Afganistan'a göç ettiler. bin dokuz yüz altmış beşte kökü bir, dini bir, kültürü bir olan kardeş Türkiye'nin şefkatli kucağına sığındılar. bin dokuz yüz altmış yedide Hac münasebetiyle Türkiye Kayseri'den Suudi Arabistan'a giderek sekiz ay süren ziyaretin ardından Türkiye'ye döndükten sonra eğitiminin yanı sıra devletin göçmenler için açmış olduğu el sanatları ve halıcılık kurslarına devam etti. Kendisi gibi Doğu Türkistan muhacirlerinden olan Hamit Göktürk ile evlenen Nurala Hanım bir erkek, üç kız, dört çocuk annesidir. Nurala Göktürk yerli ve uluslararası T V kanallarında Doğu Türkistan Uygur mutfak kültürü, giyim, kuşam, örf, adet, gelenekleri içeren çok kapsamlı programlar yaptı. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde Doğu Türkistan Uygur mutfağı milli kültürünü tanıtan sergiler açtı. Göktürk'ün şiirleri ve makaleleri Kayseri, Bizim Gençlik, Erciyes, Çemen, Türkeli, Yesevi, Gökbayrak Türkiye ve Referans Euro, İmaj gibi dergi ve gazetelerde yayınlandı. Hoca Ahmet Yesevi Vakfı'nca yayınlanan, yayınlanan bin dokuz yüz doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz yıllarında şiir ikindileri bir, iki, Fatih'ten Atatürk'e adlı antolojiler başta olmak üzere Türkiye genelinde pek çok gazete ve güldestelerde, dergilerde yer aldı. Göktürk'ün yayınlanan eserlerinin isimleri kısaca şöyle: Gökbayrak Sevdası bir, Gökbayrak Sevdası iki, Ben Türkistan Kızıyım, Doğu Türkistan Geleneksel Uygur Mutfak Kültürü, Gözyaşlarıyla Islanan Topraklar, Hicran Derdi ve Gök, Gökbayrağın Gözyaşı. Ee, Tanrı Dağları'ndan Erciyes'in Eteklerine Göç Hikayeleri adlı eseri okuyucusuyla buluşmaya hazırlanmaktadır. Mutfak ve şiir dalında katıldığı yarışmalar ve etkinliklerde çok sayıda birincilik, ikincilik ödülleri, sertifikaları, teşekkür ve takdir belgeleri, onur belgeleri bulunmaktadır. on altı beş bin dokuz yüz doksan dokuz yılında şiir dalında Türkiye Şairler Derneği'nce Türkiye genelinde düzenlenmiş olan yarışmada hak etmiş olduğu ikincilik belgesini kendisine elimle takdim etmekten büyük onur duyduğumu ifade etmek isterim. Uzun yıllardır kendisini tanımaktan kıvanç duyduğum, özgeçmişini kısaca toparlamaya çalıştığım Nurala Göktürk Hanım, özverili, çalışkan, dürüst, cefakar, fedakar, vefakar, dini ve milli yönden çok donanımlı, örnek bir insan, cesur ve inançlı, mücadeleci bir Türk kadınıdır. Kendisine baş koyduğu büyük dava yolunda başarılı çalışmalarının hedefine ulaşmasını temenni ederim. Nagehan Akay Orbay, şair, yazar, Bozcaada Beled- eski Belediye Başkanı, İstanbul.